Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Murat ATMACA metakognitif terapist unvanı alarak Türkiye'de ilk, dünyada ise 5 psikiyatri profesöründen biri oldu.
Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Murat ATMACA, 2 yıldır Kopenhag'da devam ettiği eğitimini tamamladı.
Eğitim aldım. Ben de Adrian Wells diye birisi.
Profesör Doktor ATMACA eğitim sonrası metakognitif terapi konusunda Türkiye'de ilk ve dünyada toplam 5 psikiyatri profesöründen biri oldu.
Sadece o bilgiyi bana vermeniz yeterli diye.
2 yıldır süren yorucu bir eğitim geçirdiğini aktaran Profesör Doktor Murat ATMACA, psikiyatri camiasında ilk psikiyatri profesörü olmak ve beraberinde dünyada toplamda 5 psikiyatri profesöründen biri olmak önemli dedi.
Konuda Türkiye'de hem psikiyatristlere hem ruh sağlığı profesyonellerine bunu öğretmek. Yani sadece bunu öğrenmek, bu bilginin bizde kalması değil de bunun yayılması hem kendi kliniğimizde hem psikiyatrist arkadaşlar ki ben mesela şu anda daha önceki eğitim bilişsel davranışçı terapi dediğimiz terapinin eğitimini tüm Türkiye'de yapıyorum. Şimdi bundan sonra bu terapinin eğitimini de yapmak ve tüm Türkiye'ye tanıtmak görevimiz. Tabii bir Fırat Üniversitesi mensubu olarak hani üniversitemizin ismini de bu vesileyle duyurmak ve bu işin merkezinin de buradan çıkıyor olması da ayrıca önemli bir şey. Çünkü ben bununla ilgili olarak da bir dernek de kurdum. Bu işin merkezi, yani genel merkezi Elazığ konumunda Metakognitif Terapi Eğitim Derneği. Bu dernek bu tarz eğitimlerin de aynı zamanda merkezi olacak ve buradan köken alarak Türkiye'ye yayılması da ilimiz adına da Fırat Üniversitemiz adına da önemli olacağını düşünüyorum.
Metakognitif terapi hakkında bilgi de veren Profesör Doktor ATMACA, dünyada en son en güncel terapi akımlarından bir tanesi oldukça etkili dedi.
Biz psikiyatride hastalıkları tedavi ederken hem ilaç tedavisi uyguluyoruz, bir taraftan da psikoterapi uyguluyoruz. Bilişsel terapiler dediğimiz terapiler dünyada etkinliği en güçlü olan tedaviler. Benim daha önce aldığım, aslında işte Academy of Cognitive Therapy'den aldığım terapi böyle bir terapiydi ama o bilişsel terapilerinde en günceli ve en yenisi metakognitif terapi. Dünyada da yeni ve çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Bu tarz terapiler bizim ilaç tedavilerine ek olarak kullandığımız tedaviler. Tüm psikiyatri camiası ve ruh sağlığı profesyonelleri psikoterapi yaygın olarak kullanır. Ama bazen ilaç tedavisine gerek duymadan tek başına hiç ilaç tedavisiz psikoterapiyle tedavi edebildiğimiz pek çok kişi de var, ihtiyaç da var. Aslında bu ihtiyacı da karşılamaya yönelik önemli tedaviler. Çünkü mesela bazen bir gebe hasta geliyor, mesela hamile hasta, ilaç tedavisi kullanma şansınız yok. Ve bu durumlarda bazen elimiz kolumuz bağlanabiliyor. İşte bu tarz durumlar için ekstra tabii İlaç tedavisini reddeden, uyum göstermeyen hastalarda ilaç tedavisini ek olarak güçlendirici amaçlı olarak psikoterapileri kullanıyoruz.